Evet, değerli arkadaşlar, bugün Bayburt Demirözü ilçesi Yazıbaşı köyündeyiz. Bugün Salih amca ve Behlül amcalara misafir olduk. Bunun sebebi 1 Ağustos 2021 tarihinde burada bir sel afeti yaşandı. Bu afetin zararlarını karşılama noktasında devletimizin bütün organları büyük destek verdiler. Bu manada bu organlara çok teşekkür ediyoruz. Özellikle hayvan zayiatlarının giderilmesi noktasında Tarım Bakanımız Bekir Pakdemirli Beyefendi, yine Bakan Yardımcımız Ayşe Ayşin Işıkgece Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Canı gönülden teşekkürlerimizi Tarım Bakanlığımıza iletiyoruz. Ayrıca buradaki afetzedelere yardım noktasında milletvekilimiz Fetani Battal Bey'in de özel ilgi ve destekleri oldu. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Biraz sonra burada altı büyükbaş hayvanı Behlül amcamıza teslim edeceğiz. Birazdan da yine küçükbaş, 10 kadar da küçükbaş hayvanı diğer afetzede vatandaşımıza teslim edeceğiz. Bunun mutluluğu ve gururu içerisindeyiz. Ben ilgi ve desteğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum.
Ne anladım efendim? Allah razı olsun. Reis-i Cumhur'dan başlayayım. Reis-i Cumhur'dan Allah razı olsun. Yanımızda bulunuyorsunuz. Daha bundan iyi bir nimet var mı? Yok. Allah'ıma şükürler olsun. Müdürlerimiz, vekillerimiz hepsi burada. Ne diyeyim bilemiyorum. Bir şey demeye. Allah bin kere razı olsun efendim. Reis-i Cumhur'dan tut, yanlarındaki arkadaşlarından tut, hepsinden. Benden çok selam söyleyin Tayyip Erdoğan'a. Benim fotoğrafımı gönderin oraya. Anladın mı? Ayaklarınıza. Bir şey diyemiyorum efendim.